Gerçekten İspanyol İspanyolcasını rahatça kullanmak istiyorsanız turistlere yönelik eylemler de yapabiliyorlar dönem dönem. Can güvenliği açısından e, tehlikeli durumlar. İnsanlar kurallara uyum konusunda çok daha dikkatliler. Şöyle bir dezavantajı var Madrid'in. Freelancerların özellikle tercih ettiği Barcelona'nın denizi var, Madrid'in denizi yok diye şehir tercihi yapıyorsanız. Hola, herkese merhaba. Ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Madrid'in en ünlü parkı Retiro Park'tayız. Hepinizin çok merak ettiği bir soruyu cevaplamak için buradayım. Neden Barselona değil de Madrid'de yaşıyoruz? İlk İspanya'ya taşındığımızı söylediğimizden beri hem ailemiz hem arkadaşlarımız hem de sizler tarafından gelen bir soruydu bu. Ama videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. O zaman haydi videomuza başlayalım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hem Ali'yi hem de beni bir şehre bağlayan bir e, ofis ortamında çalışmamız gerekmiyordu. İkimiz de uzaktan çalışıyoruz, freelancer'ız. Bu yüzden şehri seçerken özgür olabildik. Hem Madrid hem de Barselona İspanya'nın en güzel iki şehri. Bugün anlatacaklarım bir şehri kötülediğim anlamına gelmiyor. Onu belirtmek istiyorum öncelikle. Çünkü yanlış anlaşılmak istemem. Bizim için Madrid'i seçmenin en önemli sebebi İlk başta güvenlik oldu. Mesela ikisinde de hırsızlık oluyor arkadaşlar. Ama Barselona hırsızlık konusunda çok ünlü. Ee, belki bazılarınız biliyordur. Hırsızlığın yanında gasp, yani alıp kaçma ve insana maalesef zarar verebilme durumları da oluyor Barcelona'da. Ama Madrid'de daha çok cepçilik, işte ruhunuz bile duymadan olan hırsızlıklar oluyor. Can güvenliğinize zarar vermeyecek şekilde olduğu için Madrid daha güvenli. Barcelona'da akşam hava karardıktan sonra ben kendimi özellikle La Rambla, işte Barrio Gotik en turistik bölgelerde bile güvende hissetmiyorum hava karardıktan sonra. Ama Madrid'de yine en turistik bölgelerde hava kararsa da gece yarısı olsa da kendimi çok daha fazla güvende hissediyorum gezerken. E, bunun öncelikli nedeni sanırım kraliyet şehri olduğu için çok fazla polis önlemi ve güvenlik buluyorsunuz. Sürekli devriye araçları geziyor. Bazen polisleri bir duvara insan yapıştırmış, kelepçeliyor bir şekilde görebilirsiniz. Güvenlik önlemleri burada daha fazla. Madrid bu arada Avrupa'nın en güvenli başkentlerinden birisi olarak da geçiyor. Her ülkede ve her şehirde olduğu gibi Madrid'in de polis girilemez denilen mahalleleri, işte uyuşturucu kullanılan mahalleleri vesaireleri var. Ama bunlar çok daha dış bölgelerde, zaten adı da ünlü olan mahalleler. Barselona hiç mi güvenli değil? Tabii ki güvenli. Yani çok abartı bir şekilde sizin gözünüzü korkutmasın bu. Ama Barselona mı Madrid mi kıyaslamasında Madrid çok daha güvenli bir şehir. Bizim için Madrid'i tercih etmemizdeki ikinci sebep dil kullanımıydı arkadaşlar. Barselona, Katalunya özerk bölgesinin başkenti olduğu için hem İspanyolca hem de Katalanca konuşuluyor. E, tabelalarda ise hem İspanyolca hem de Katalanca yani aynı anda görmek mümkün. Dil öğreniyorsanız veya zaten İspanyolca biliyorsanız ve bunu rahat kullanmak istiyorsanız Madrid'i tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bizim için de Madrid bu yüzden önemli bir noktaydı. Bir de Barselona'da İspanyol İspanyolcası konuşursanız bazen rahatsız olup sizi uyarabilirler. Böyle durumlarla da maalesef karşılaşmak mümkün. Katalanca ile İspanyolca arasında çok büyük fark var mı diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani aynı ülke sonuçta ne kadar farklı olabilir diyebilirsiniz. Gerçekten fark var. Ben ne tabelaları anlıyorum ne de Barcelona'da konuşulan Katalancayı anlıyorum. Tabii ki kendi aralarında anlıyor olabilirler ama bize inanılmaz farklı geliyor. E, bu yüzden zorlanabilirsiniz. İspanya büyük bir ülke olduğu için on yedi tane farklı özerk bölgesi olduğu için hem kuzeyinde hem güneyinde diller zaten değişikliklere uğruyor. Gerçekten İspanyol İspanyolcasını rahatça kullanmak istiyorsanız Madrid sizin için önemli. Turistik olarak ziyaret edecekseniz öncelikli olarak belki Barcelona'yı tercih edebilirsiniz. Çünkü Gaudi eserleri olduğu için Barcelona'da e, yapısal olarak görebileceğiniz çok daha farklı e, binalar ve yapılar görebilirsiniz. Zaten Gaudi eserlerinden dolayı, La Sagrada Familia, işte Park Güell gibi eserlerden dolayı Barcelona çok çok popüler. Hem Madrid hem Barcelona turistik olarak tercih edilebilir. Ama söz konusu yaşamak olduğunda Madrid'in şık ve zarif yapısı bizi daha çok cezbetti diyebilirim. E, ne demek istiyorum? Barselona sahil şeridinde bulunduğu için daha çok salaş bir yapıya ve insanların tarzı olarak da salaş bir tarza sahipken Madrid kraliyet şehri olduğu için daha fazla modern şık binalara, temiz geniş caddelere ve kraliyet ruhundan dolayı olsa gerek çok daha düzenli bir yapıya sahip. İnsanlar kurallara uyum konusunda çok daha dikkatliler ve bu da bizi burada çok daha kaliteli ve iyi hissettiriyor diyebilirim. Başkent olduğundan olsa gerek Madrid'de birçok kültürel aktivite ve etkinlik bulabiliyorsunuz. Müzeler, işte konserler, bir sürü tiyatrolar, yani yapabileceğiniz çok fazla etkinlik var arkadaşlar. İki yıldır buradayız. Birçok müzeye gittik. Prado Müzesi, Sof- Reina Sofia Müzesi gibi ünlü müzelerin yanında işte Romantizm Müzesi, Kostüm Müzesi, Amerika Müzesi, yani bulabileceğiniz inanılmaz fazla çeşitlilikte müze var. Her sokakta adım başı tiyatrolar görebilirsiniz. Sinemalar var yine aynı şekilde. Açık hava etkinlikleri ve ücretsiz etkinlikler çok fazla. Fuarlar, festivaller, Madrid'de her türlü etkinliğe hem ücretli hem de ücretsiz bir şekilde rahatça ulaşabiliyorsunuz. Bu da sizi yine dinamik tutuyor.
Madrid'in bu dinamik yapısının yanında aynı zamanda sessizleşmek ve sakinleşmek istediğinizde yine birçok park ve açık hava etkinliği yapabileceğiniz alan da bulunuyor. Arkadaşlar Madrid bir dağ şehri ve kaçamak yapmak istediğinizde çevredeki kasabalara, dağlara çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bunlar Barcelona'da yok mu? Tabii ki var. Barcelona'nın da avantajı sahil şehri olması ama sahilin tadını yazın çıkarmak istediğinizde maalesef aşırı turist kalabalığından dolayı çıkartamayabiliyorsunuz. Yine Barcelona'nın da hem sahili hem de işte hiking yapabileceğiniz, yine ormanına kaçabileceğiniz alanları da mevcut. İkisinin de artıları ve eksileri var tabii ki. Barcelona'nın denizi var, Madrid'in denizi yok. Bir şehri tercih ederken ben denizsiz yaşayamam diyorsanız tabii ki Barcelona'yı yaşamak için tercih edebilirsiniz. Ama Madrid'in de şöyle bir avantajı var. Madrid İspanya'nın tam ortasında bulunduğu için İspanya'nın birçok şehrine hızlı trenle bir iki saatte rahatça ulaşabiliyorsunuz ve denize olan şehirlere hafta sonu ya da günübirlik rahatça gidip gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz de Ali ile böyle yapıyoruz. Onun haricinde Madrid'in çevresinde doğal nehirlerden oluşmuş bir sürü göl bulunuyor ve Barcelona'nın sahil şeridi yazın aşırı turistik ve kalabalıkken Madrid'in bu nehirlerinin oluşturduğu doğal gölleri e, sakin ve sessiz oluyor. Böyle bir tercih de yapabilirsiniz. Tabii ki Barcelona'yı kötülemiyorum arkadaşlar. Barcelona'nın denizi var, Madrid'in denizi yok diye şehir tercihi yapıyorsanız bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Madrid'de de bu tarz seçenekler bulmak mevcut. Ulaşımdan söz etmişken Madrid dediğim gibi İspanya'nın hemen hemen tam ortasında bulunduğu için her yere ulaşım mevcut. Bu sadece deniz için de değil, turistik olarak gezmek istediğinizde yine Madrid'in güneyine ya da kuzeyine çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Şöyle bir dezavantajı var Madrid'in. Yurt dışı uçuşlarında ya da e, yurt dışı tren ağlarında Madrid'den işte Fransa'ya direkt tren ağı bulunmuyor. E, Madrid'den Barcelona'ya gidip Barcelona'dan atıyorum Fransa'ya tren ağları bulunuyor gibi sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Çünkü Barcelona çok turistik bir merkez olduğu için uçuşlar ve dış tren ağları Barcelona'dan daha fazla yapılabiliyor. Böyle bir dezavantajı var Madrid'in. Ama İspanya içinde seyahat edecekseniz de çok avantajlı. E, bu yüzden de bizim tercihimiz bu yönde oldu. Beni en çok Madrid'e bağlayan konulardan bir tanesi de insanların samimiyeti ve güler yüzlü olması. Barcelona'daki insanlar işte samimiyetsiz demek değil bu arkadaşlar. Yanlış anlaşılmak istemiyorum ama Barcelona'dakiler herhalde oranın e, sahil şeridi olmasından kaynaklı yine biraz daha salaş bir yapıya sahipler ve biraz daha soğuklar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir de turistlerden bıktıkları için turistlere yönelik eylemler de yapabiliyorlar dönem dönem. Turist istemiyoruz gibi yazılar veya eylemlere denk gelebilirsiniz. Madrid'de tam tersi çok daha güler yüzlü ve misafirperver karşılanabiliyorsunuz.
İki şehir arasındaki ekonomik kıyaslamayı da merak ediyor olabilirsiniz. Özellikle ev kiraları için söyleyebilirim. Bence aşağı yukarı ikisi de aynı. İki şehir de bence çok pahalı. Ama Barselona ile Madrid arasındaki kira durumunun şöyle ufak bir farkı bulunuyor. Barselona biraz daha yüz ölçümü bakımından küçük ve sahile biraz daha sıkışmış bir şehir olduğu için, Madrid ise daha yüz ölçümü büyük ve daha geniş bir alana yayıldığı için ev bulmak biraz daha avantajlı ve bir tık daha ucuz. Barselona Madrid'den çok pahalı diyenlerle karşılaşabilirsiniz ama bizim, yani Ali'nin de benim de kendi gözlemim, bence ikisi hemen hemen aynı pahalılıkta. Ama ev kiraları bakımından Madrid'de en azından biraz daha fazla seçeneğiniz bulunabilir diyebilirim. İkisi de İspanya'nın en pahalı şehirleri. İki şehri kıyaslarken belki hava durumunu da bilmek istersiniz arkadaşlar. Madrid karasal iklime sahip, Barselona ise deniz kuşağında olduğu için daha ılıman bir iklime sahip. Madrid özellikle yaz aylarında çok sıcak olabiliyor ama nem olmadığı için gölgede rahat edebiliyorsunuz. Yani nem olmadığı için bunaltıcı sıcaklara denk gelmiyorsunuz. Ağustos ayını hariç tutuyorum çünkü Ağustos ayında gerçekten aşırı sıcak olabiliyor. Ama yine dediğim gibi gölgedeyseniz problem yok. Barselona'da ise tam tersi nem olduğu için bunaltıcı yaz sıcakları olabiliyor. Yani derece düşük olsa da yine de bunalabiliyorsunuz gibi. Yazın ikisinde bu tarz avantajı ve dezavantajları olabiliyor. Kışları ise Madrid karasal iklime sahip olduğu için soğuk olabiliyor ama on derecenin altına çok fazla düşmüyor. on derece civarlarında ve üstünde oluyor genelde. Gölgede soğuğu hissedebiliyorsunuz. Şöyle bir avantajı var. Madrid'de bol bol kışın da güneşi görmek mümkün olduğu için yine bir problem yaşamıyorsunuz. Barselona'da ise kışın Madrid'e göre daha ılıman bir yapıya sahip, ancak onun da şöyle bir dezavantajı var. Kışın Barselona Madrid'e göre çok daha fazla yağış alıyor. İkisinde de yaşasak bizim için problem olmazdı ama Madrid'in bol güneş görüyor olmasını bizi sevindiriyor diyebilirim. Bu tercih meselesi yapmayacağım. Arkadaşlar konu yemek ve gastronomi olduğunda yine Madrid'e İspanya'nın gastronomi merkezi diyebiliriz. Hem güneyinden hem kuzeyinden hem de dünya mutfaklarından farklı konseptte restoranları bulmak mümkün Madrid'de. Barselona'da ise daha çok Katalan mutfağına denk geliyorsunuz. Tabii ki İspanyol mutfağı yok mu? Turistik bir şehir olduğu için hem dünya mutfağından hem de İspanya mutfağından Barselona'da da restoranlar bulmak mümkün. Ama Madrid inanılmaz çeşitlilikte bir mutfak sunuyor size. Bu yüzden de tercih seçeneğiniz olabilir. Ekonomik fırsatlar ve iş imkanlarından bahsedersek arkadaşlar, Madrid başkent olması sebebiyle İspanya'nın finans ve iş merkezleri konumunda bulunuyor. Büyük şirketler, uluslararası firmalar ve startup ekosistemi Madrid'de diyebilirim.
Barselona ise liman kenti olduğu için hem turizm hem de ticaret merkezi, aynı zamanda mimarlık ve tasarım gibi meslekler için de Barselona önemli merkezlerden bir tanesi. Mesleğinize uygun tercih yaparken de Madrid'i ve Barselona'yı bu ayrımda değerlendirebilirsiniz. Bu arada freelancersanız, bir şirkete ya da bir şehre bağlı çalışmak zorunda değilseniz, İspanya'da sadece bu iki şehirde mi yaşamalıyım diyorsanız bu tercihler çok fazla değişir arkadaşlar. Freelancerların özellikle tercih ettiği güney bölgesinde mesela hem küçük hem uygun fiyatlı hem de sahil şeridi bulunan Alicante var. Veya Valencia gibi hem büyük şehir hem denizi bulunan hem de Barselona ve Madrid kadar kaosu olmayan bir şehir de önerebilirim. Ben Endülüs kültürü seviyorum diyorsanız Sevilla'yı tercih edebilirsiniz. Yemyeşil ormanlar seviyorum, aynı zamanda okyanus görmek istiyorum diyorsanız İspanya'nın kuzeyini tercih edebilirsiniz. Tabii ki bu seçenek ne iş yaptığınıza göre ya da kişisel tercihlerinize göre çoğalır. İspanya'nın birçok şehri de güzel. Ama bize en çok sorulan soru neden Barselona değil de Madrid olduğu için bu videomuzda iki şehri değerlendirdik. Sonuç olarak İspanya'ya taşınırken biz Madrid'i tercih ettik ve bu konuda iki yılın sonunda doğru karar verdiğimizi gözlemliyoruz. Ama bana bugün derseniz ki Barselona'ya taşınmak zorundasın, oraya bağlı bir şirkette çalışmak zorundasın, koşa koşa gideceğim bir şehir Barselona. Yani bu videoyu Barselona'yı kötülemek olarak algılamayın. İkisi de çok muhteşem. İkisi de İspanya'nın göz bebeği şehirler. Ee, sadece bizim kendi deneyimlerimiz ve yaşam tercihlerimiz bakımından Madrid ağır basmıştı. Dediğim gibi bugün Barselona'da yaşamak zorundasın deseniz tabii ki koşa koşa Barselona'ya giderim. Bizim tercihimiz Madrid ve Madrid'i seviyoruz. Uzun bir sürede Madrid'de yaşayacağız gibi görünüyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Buradaki tuştan kanalıma abone olabilirsiniz. Onun haricinde diğer videolarımıza geçmek için de buradaki seçeneklerden diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Sağlıkla ve mutlu kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.